Merhaba arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, iyi ki tam zamanında bu videoları çekmeye başlamışım. Ben iki bin yirmi yılı, yani bu pandeminin ilk başladığı e, Mart, Nisan'dan sonra hani evde çok yalnız kapanmaların çok yoğun olduğu zaman açmıştım bu kanalı. İyi ki tam zamanında, hani öyle bir pandemi olmuş da ben de evde kalmışım da bu videoları çekmeye başlamışım. E, iki bin yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yani beşinci yılımızın içindeyiz. Ben iki üç sene önce ya da iki sene önce, iki üç sene oldu ama sürekli Alan Walker, Alan, yani yazılırken de Alan diye yazılıyor, Alan diye yazılmıyor, yani Alen diye yazılmıyor. Alan Walker, yani alan Türkçe bildiğimiz alan, geniş, büyük, e, meydan, hani alan, boşluk, hani alanları doldurmak, hani diyoruz ya alanları, meydanları doldurmak. Alan Walker, bu çocuğun soyadı da Walker. Walker da dedik yürüteç. Hani, e, böyle hastanelerde şurada burada derler ki Walker getir, Walker. Walker yürüteçtir. Çocuğun ismi bile, e, şeyli, Alan, Alan Walker, yani alanlara yürüten. Alanlara yürüten çocuk, yani e, çocuğun görevi bu. E, iyi ki bu kanalları, hani dedim ya, iyi ki bunu ben tam zamanında bu kanalı açmışım da bu bilgileri çok önceden vermişim de, hani diyorum ki şimdi ben bir şey desem hiçbir inandırıcılığı olmaz ama iki üç sene önce ben bunları söylemiştim. E, kanıtı da orada deme şansım var en azından. Şimdi Alan Walker şöyle bir müzisyen arkadaşlar. Böyle müzisyen de değil de ne diyorlar ona, böyle bir D J, D J, şöyle bir D J. Ama e, bu çocuğun, e, bu çocuğun farklı, yani metafizik alemde görevli bir çocuk arkadaşlar. Mesela ben dedim ya, YouTuber'lar, hani bu yabancı YouTuber'lar, Türkiye'de yaşayan yabancı YouTuber'lar, işte Chabihan, ondan sonra Yoshi Enomoto, işte Afrika Yıldızı, ondan sonra e, aklıma şu an hani gelecek, yani kim kim bilmiyorum. Hani böyle e, Afrikalı olsun, Çinli olsun, Koreli olsun, o olsun, Amerikalı olsun, e, Gardner, e, bir de Gardner var ismini, Eva Gardner mı? Bir bayan Alman var, Türkçe konuşuyor, YouTube kanalı açıyor. Dedim ki bu yabancı YouTuber'lar da Türkiye'ye gelip yerleşmiş ve Türkçe videolar çekip onlar da görevli, onlar da metafizik alemde Türkiye'nin fahri elçileriler. Yani fahri elçi neydi? Gönüllü elçi. Hani e, mesela fahri doktor denir, fahri doktor. Hani doktor bildiğimiz doktor, maaşlı, meslekli işi. Fahri doktor da gönüllü doktor. İşte e, fahri <clears throat> bu yurt dışındakilere ne deniyor? Fahri elçi.
Hani elçi vardır, görevlidir, görevi, mesleği, parası, şusu odur. Fahri elçiler de görevli olarak elçilik yaparlar. Hani gönüllülük esasına dayanır. Fahri'nin anlamı gönüllülük esasına dayandığı için. Şimdi bu YouTuber'lar da dedik, e, Türkiye'nin e, fahri elçileri. Türkiye'yi tanıtmak için, Türkiye'nin reklamını yapmak için. Çünkü niye? Önümüzde çok güzel yıllar bizi bekliyor. E, nasıl güzel yıllar bekliyor? E, Türkiye, Muhyiddin İbni Arabi'nin dediği gibi Türkiye e, Osmanlı'dan on kat daha büyük, on kat daha güçlü. Yani Osmanlı üç kıtaya hüküm süren, yani onun on kat ondan daha güçlü ve on kat ondan daha büyük bir ülke olmanın şeyi bu YouTuber arkadaşlar. E, ve e, o insanlara, kendi milletindeki insanlara, şunlara, bunlara e, bu şeyi sevdirmek, yani Türk halkını sevdirmek, Türkiye'yi sevdirmek. E, yani bunun içinde dedik ya Çabihan da var, işte Alman da var, Korelisi de var, Çinlisi de var, e, Japon'u da var, e, Japon Hamzası da var, var da var. Yani bunların görevi bu. E, peki Alan Walker'ın, Alan Walker'ın metafizik alemdeki görevini. Bu da arkadaşlar müzisyen, yani D J olduğu için D J frekans yayar arkadaşlar. Şimdi hani diyeceksin ki e, bu Müslüman değil, şey değil, metafizik alemde bu nasıl bir gönüllü? Arkadaşlar her şey muadiliylendir. Yani e, bu kalemin muadili budur. Rengi değişik olsa da aynı özellikleri, aynı şeyleri taşır. Farklı markalardır ama aynı işlevi görür. E, yani denktir. Muadil demek birbirinin şeyidir, yani aynısıdır. İçerik aynıdır. Şimdi arkadaşlar içerik aynı, şöyle şu yönden aynı. Şimdi e, o kadar hani e, yabancı gençlere mesela hani bu e, yabancılarda böyle işte değişik işte heavy metalci, işte rockçu, şuncu, buncu, onlar onların müzikleri evrene o kadar kötü bir e, şey gönderiyor ki arkadaşlar. Yani böyle kaos, öfke, nefret, kin, e, her türlü ahlaksızlık, işte e, sürrealistlik, hani sürrealist nedir? Hani böyle e, şey dışı, gerçek dışı, hani böyle e, bütün kötü şeyleri o müzikle, bu e, müzik evren denilen bir evren olduğunu söylemiştik. Müzik evren denilen. Hani bu frekansı bom, bombalıyorlar. Yani bombalıyorlar değil de pompalıyorlar. Sürekli bu şeyi. Ama Alan Walker'ın e, müziklerine bakın. Ruh dinlendirici, güzel. E, bir de yani oradakilerin çocukları eli yüzü düzgün. Son şey Putri Ariani.
E, Putri Ariani Vene- Endonezyalı bir Müslüman kız, başı kapalı. Sonra e, Land of Heroes, Kahramanlar Ülkesi diye bir şeyde onun Arabik versiyonunda kapalı yine Arap bir kadın şarkı söylüyor. Yani bu çocuk e, bu azmış kudurmuş Hristiyan gençler şeylerini nötralize etmeye, yani nötrde tutmaya çalışıyor arkadaşlar. Nötrde. Ve hani dedi ki bunun görevi aslında ne? E, bu çocuğun görevi dedik. Klip iki sene önce falan kliplerde çektik ve aynen de gerçekleşti. Hani ka- kanıt, ispat, delil aynen gerçekleşiyor arkadaşlar. Yani dedik ki e, bu çocuk diyor ki e, alanlara dökülün, meydanlara dökülün, sokaklara dökülün, protesto edin, eylem edin, anarşist faaliyetler. Ama bu bildiğimiz anarşist faaliyetler değil. Oradaki demokratik çerçevede e, yapılan e, protestolar, anarşist faaliyetler, gösteriler, ayaklanmalar, isyanlar, şunlar bunlar. Ve görüyorsunuz arkadaşlar, e, Avrupa'da halk sokaklara döküldü. Amerika'da, İngiltere'de, Almanya'da, her yerde halk sokaklarda. Ha, bunu tetikleyen unsur Gazze'deki olaylar, İsrail'in yaptığı zulüm, soykırım. Ama e, bu çocuğun hani dedik ya e, bu çocuk şimdi bunlara pompalıyor. Sokaklara dökülün, sokaklara dökülün, insanlık için sistemi yıkın. Aslında çocuğun görevi sistemi yıkın, düzeni yıkın. Yani bu kapitalist ve siyonist sistemi yıkın. Çünkü niye bu sistem bütün devletlerin başına çökmüş. Yani halk bilmiyor ama yöneticilerin hepsi Siyonizme çalışıyor, kapitalizme çalışıyor. O çarka, o çarkın zincirleri arasında olduğu için. Şimdi yani tetikleyici, inşallah çocuğun başında bir şey gelmez de hani biz böyle söylüyoruz diye. Ama tetikleyici unsur yani bu çocuk bunu müziğiyle, bir de bakın arkadaşlar kırk beş milyon YouTube kanalına bakın, kırk beş milyonu geçmiş, kırk altı milyona yakın takipçisi var çocuğun YouTube kanalında. Zaten YouTube'dan meşhur oldu bu çocuk. YouTube'dan meşhur oldu. Ve kırk beş e, milyon arkadaşlar, kırk beş milyon dört buçuk milyar, e, dünya nüfusu sekiz milyara yakın. sekiz milyarsa sekizin yarısı kaç? dört, yani dört buçuk milyar. O yüzden e, bu çocuğun frekansıyla arkadaşlar, bu çocuğun frekansıyla e, dört buçuk milyar insan, yani dünya nüfusunun yarısından bir fazlası, yani çeyreği dünya nüfusundan, yani yarı yarıya ya yarısından fazlası nötre geçti. Bu, bu çocuğun gönderdiği frekansla geçti. Yani nötr. Onlar da nötr olmak iyi. Yani hani ben ne Hristiyanım ne şeyim ama insanlığın tarafındayım. İnsanlara yapılan zulmü kabul etmiyorum. Hani İsrailci de değilim, e, Filistinli de değilim ama insani açıdan bakarsam hani bu soykırım gibi çoluk çocuk katliamı, Yani hastane bombalanması, güvenli alanların olması, kadınların öldürülmesi, yani savaş etiğinin hiçe sayılmasını doğru bulmuyorum. Hani e, nötrdeki insan, yani vicdan sahibi, hani o tarafı bu tarafı desteklemeyen, hani ortada insan böyle düşünür. Ve hani bu çocuğun frekansıyla da yani dedik ya, bu sürekli şey pompaladı. Hani sokaklara dökülün, sistemi değiştirin, e, sistemi değiştirin, işte düzeni değiştirin diye e, bu çocuğun şeyiyle. Bir de hatta ben dedim ki bir videomda e, o Alan Walker'ın klibindeki sembolik bilgileri e, şey yaparken onun bir altındaki, bir üstündeki, iki altındaki, iki, yani o zamanlar sırf o, o dönemde sırf ona konsantre olmuştum. Hep o çocukla ilgili videolar çekmiştim. O videolarımdan birinde dedim ki bu dedim metafizik alemde Hürmüz'ün pehlivanı bu çocuk. Yani meydanlarda savaşıyor. Yani e, meydanda savaşıyor ama metafizik olarak. Hani biz dedik ya e, Hürmüz'ün askerleri vardır, Ehrimen'in askerleri vardır. Yani kötülüğün e, kötülüğün şeyi Ehrimen, iyiliğin şeyi e, Hürmüz'dür. Hani biz buna iyilik ve kötülük, Rahmani ve şeytani diyoruz ya. Şu an dünyada Rahmani ve şeytani'nin bir savaşı var. İşte çocuk Rahmani sistemdeki bir e, pehlivan. Mesela onların pehlivanı nasıldı? Muhabbet pehlivan. Muhabbete gazap pehlivan. Yani bunlar e, aslında hani somut, soyut, e, somut olmayan soyut kavramlar. Hani e, gazap pehlivanın ölümü, hani e, gazap yani ya da vicdanın öldü dendiği zaman <clears throat> vicdanın öldüğü zaman hani sen ölmüyorsun ama bir duygunun ölümü. Arkadaşlar anlatabiliyor muyum bunu? Hani bunlar e, yani bu şimdi bu çocuk pehlivan derken hani orada savaşı ediyor değil. Duygusal frekans, hani aşk kavramı nasıl hani hissedilmez, hani aşkım aşkımdan yanıyorum deyince insan yanıyor mu? <clears throat> Yani bunu anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Hani biz bunu anlatıyoruz ama anlatabiliyor muyum bilmiyorum. <clears throat> Çok konuşunca yine öksürük şeyi başladı. Yani e, oradaki kavramlar ölümsüzdür, ila nihayedir. Yani sonsuzdur. E, ama oradaki hani işte gazap pehlivanın öldürülmesi, muhabbet pehlivanın e, kazanması, işte şunun bu şöyle hani şunun ölmesi, bunun şey mi, o pehlivanların ölmesi semboliktir. E, somut değildir, soyuttur ama hani bu aynı insanın hani vicdanın öldü mü, insanlığın öldü mü dediğimiz şey gibi yani, anlatabiliyor muyum? Kavram gibi. Şimdi arkadaşlar Rahmani ile Şeytani de bu bir siklus arkadaşlar. Buna siklus deniyor. Şunun içinde Rahim'dir. Bu Allah'ın Rahim esması. Rahim esması. Bakın kediler Rahim. Burası da Rahman.
Arkadaşlar e, burası Rahim, burası Rahman. Rahman e, geneli kapsar. Hani Rahim buradayken hani zaten hani kadın rahmi içte olan e, etrafı da kapalıdır. Rahmin etrafı kapalıdır. Rahim enerjisinin ama Rahman'ın ucu iki ucu açıktır ve dışındaki her şeyi, var olan her şeyi kapsar. E, kedilere Abdülrahim denirmiş. Yani e, Rahim'in kulu. Arkadaşlar kediler rahmaniyet, e, rahimiyet enerjisinin tezahürü. Hatta dedik ya Cebrail aleyhisselamın sulbündendir kediler diye. Arkadaşlar e, rahimiyet Müslümanlıkla da alakalı. Rahmansa her türlü hani Hristiyanlığı da kaplı, kapsar her türlü şeyde. Yani Allah bu kulum Müslüman, bu kulum şey diye vermemezlik etmiyor arkadaşlar. Hani bu kulum günahkar, bu kulum iyi, bu kulum kötü. Yani rahmaniyeti her yeri kaplıyor. Hatta ben o videomda dedim ki, dedim bu e, bu sistemi, düzeni Türkler değil. Türkler bir yere kadar, Türklerin görevleri de var. Ama e, arkadaşlar ve o, o şeyi dinleyenler lütfen bu videonun altına yazsınlar. Evet hatırlıyorum o söylediğinizi diye. O videolarıma bakın. O Alan Walker'ın klibindeki sembollerdeki onun iki üstü, iki yani bir üstü, iki üstü, üç üstü ya da iki altındaki videolarda çok bahsettim Alan Walker'ı. Dedim ki arkadaşlar bu kapitalizmi, bu Siyonizmi dedim Türkler değiştirmeyecek dedim. Şeyler değiştirecek. Hristiyan gençleri değiştirecek. Bunlar normalde Hristi, e, Hristiyandır. Kiliseye gitmez. Hani adı adı Hristiyandır dedik. Hani bizim gibi adı Müslümanlar var ya. E, gidip kilisenin önünde yani e, papazın önünde günah e, çıkarmazlar. E, Hristiyan kilisenin önünde ya da haçın önünde e, ne diyorlar ona, putun önünde diz çöküp Meryem Ana'ya dua etmezler. İşte onların tabiriyle gerçek bir Hristiyan gibi yaşamazlarsa da onlardaki şey kalplerinde olan e, kalplerinde olan e, şeyi kalplerinde olan Hazreti İsa sevgisi. Yani onlar kalplerinde Hazreti İsa'ya karşı büyük bir muhabbet duyduğundan dolayı arkadaşlar onları e, ve nötrde oldukları için, yani birincisi Hazreti İsa'ya muhabbet duyduklarından dolayı, ikincisi de nötrde yani e, ya ben İsrail Yahudi değilim, e, Yahudilere karşı da hiçbir şeyim yok. Hani e, ben e, Hristiyanım e, ama Müslümanlara karşı da bir anti antipatim yok. Hani nötrdeyim ama bu yapılanları da hazmedemiyorum. Yani orada insanlara zulmediliyor. Hani çocuklar öldürülüyor. İnsanların üstüne bombalar atılıyor. Bu bir vahşet. Hani vicdan terazisi bozulmamış. Nötrde olan insanları yapacağı iş. Hatta dedim ki bunlar gençler. Hem de hangi gençler arkadaşlar?
Nereden başlıyor? Yani e, tabii ki genel olanı, tabii ki bunun çoluğu çocuğu da var, büyüğü küçüğü de var. Ama e, şeyi de Plüto terazi olan, yani bin dokuz yüz yetmişli bin dokuz yüz seksende seksen dört kuşağı arasındaki olan o kısım e, bu sistemi değiştirecek dedim arkadaşlar. Plüto terazi. Terazi neydi? Hak, hukuk, adalet. E, bir de terazinin varoluşu. Teraziyi kim yönetiyor? Venüs yönetiyor. Arkadaşlar terazinin yönetici gezegeni Venüs. Yani sistemi değiştirmek. Arkadaşlar bunu e, Türkiye'deki, hatta dedim ki Türkiye'deki gençler bir sokağa dökülüp sistemi değiştirelim derse ne yapar? Sistemi değiştirelim derse Silivri'ye. Türklerin, Türk gençleri Silivri'ye. Türkler kendine odaklanacak dedim. Yani biz nasıl güçlü olabiliriz? İşte e, teknofestler, şunlar bunlar, e, bilimde, sanayide, işte yeni buluşlar, yeni keşifler, yeni icatlar. Herkes kendi alanında. Herkes kendi alanında. Ben bu ülkeye ne kadar fayda sağlamalıyım? Ben beden eğitimi öğretmeniyim, sporcu yetiştirmeliyim. E, Türkiye'ye, çünkü hani onu da anlattık. Hani e, bu olimpiyatlardaki şeyler, olimpiyatlardaki her bir madalya, Türkiye her bir madalya aldığında böyle trink trink metafizik alemde öne çıkıyor. Bakın Türkler olimpiyatlarda e, madalyalar almaya başladıkça Türkiye'nin önü açılıyor. E, bunun dedik olimpiyatların e, şeyi ta e, Helenistik döneme kadar uzuyor olimpiyatlar. E, devletler arasındaki olimpiyatlar. Yani bunun bir yazılı kaynağı bile yok. İlk olimpiyatlar şurada yapılmıştır diye bir şey bile yok. Yani bu evrensel bir kadim yasadır. Hani kim daha çok spor alanında başarılı olursa, e, olimpiyatlarda başarılı olursa o ülke hani böyle e, level atlama var ya, hani böyle Süper Mario'da falan, hani her bir şeyi aldıkça, her bir altın aldıkça puan atlama, şey yapma. İşte e, hani ben sporcu yetiştireceğim ya da ben sporcuyum, çok çalışıp madalyalar kazanacağım, ülkem için başarı getireceğim. İşte ben e, öğren öğretmenim öğret iyi öğrenciler yetiştireceğim, düzgün, düzgün ahlaklı. İşte Kur'an kursu öğrencisi iyi ahlaklı. Sadece papağan gibi ezberlet, Kur'an'ı ezberletmek değil. Rol model olarak düzgün, karakterli iyi insanlar öğreteceğim. Bilim adamları öyle. Ee, yani o işte üniversitede okuyanlar iyi gel gelişecek. Yani kendini işte ben bu şeyde ne yapabilirim? Yani ne çığır açabilirim? Ne hani böyle sıra dışı ne yapabilirim? İşte tıpta, şurada, burada. Yani Türklerin görevi bu. Kendine odaklanmak ve bir ülke için yapabileceklerinin en iyisini yapmak. Ama yabancı Hristiyan gençlerin görevi de bin dokuz yüz yetmişte seksen dört kuşağı Görev, görevi sistemi değiştirmek, düzeni değiştirmek, kapitalist sistemi değiş- değiştirmek ve düzen değişikliği olacak. Hatta ben Sabit Kıran'dan bahsetmiştim. Sabit Kıran, e, sistem değişiyor. Allah'tan iyi ki videolar çektim. E, dört beş yılda iki yüz aşkın video çektim. Allah'a çok şükür. <clears throat> Kanıtı, ispatı, delili de var. Sabit Kıran'dan bahsettik. Sistem değişikliği, düzen değişikliği var dedik. Hani üç beş yedi yıl içinde sistemler değişir. Hani bakın arkadaşlar, e, söyledim. İsrail'in sonu yaklaştı. İsrail diye bir devlet kalmayacak. Hem de nasıl biliyor musun? E, nüfusu bakın arkadaşlar, en son baktığımda sekiz milyonmuş. Ben dört milyon diye biliyordum. Hani hatta dedim ya dört milyon, bir milyonu gitti. Geriye kaldı üç milyon. Ee, İsrail öyle böyle buradan oradan topluyor topluyor dışarıdan. Bir de şöyle var. Hani İsrail vatandaşı olup yurt dışında yaşayan var. İsrail onları da sayıyor herhalde. Yoksa İsrail'de dört milyon yerleşimci var. Yani dört milyon yerleşimci, yerleşik halk. Bir de e, mesela e, İsrail vatandaşı olup da Türk, yani Türkiye'de yaşıyor İsrail vatandaşı. İsrail onları da sayarak nüfusunu çoğaltmış herhalde. sekiz milyon gibi gösteriyor. Düşün, e, İstanbul on altı milyon. <laughs> Arkadaşlar yani e, ne kadar azlar ama koca dünyaya kafa tutuyorlar arkadaşlar ya. Bütün dünyaya kafa tutuyorlar. Yani nasıl bir şey görüyorsunuz. E, ondan sonra arkadaşlar e, İsrail'in burcu Oğlak, şey İsrail'in burcu Boğa. Boğanın en büyük şeyi keyfim, rahatım yerinde olacak. Hani keyfim, rahatım, huzurum, param, şeyim yerinde olacak. Huzurumu kimse bozmayacak. Ha huzurumu bozan olursa agresifleşirim, şey derim ama huzurum kaçarsa da kaçarım. Yani onları onlar geldikleri gibi oradan buradan toplanıp toplanıp geldiler ya. Arkadaşlar şimdi orada bir kaldı aslında, orada kaldı bir İsrail'de toplamda kaldı iki buçuk üç milyona yakın insan kaldı. Ee, yani iki buçuk üçe yakın. Ondan sonra çoğu gitti arkadaşlar. Gidecek, daha da gidecekler. Gidecek gidecek gidecek. Yani e, ve askerleri savaşmıyor. Dediklerimin hepsinin arkasındayım. Allah'a çok şükür dediklerimin hepsi çıktı. Teyitli, ispatlı hepsi YouTube kanalında. İnşallah bir şey olmaz. YouTube kanalımdaki videoları. E, bakın Alan Walker'la dediğim şeyde bu çocuk alan diye yazılıyor dedik. Alanlara yürüten, meydanlara, sokaklara dökülen ve gerçekten Avrupa'da her yerde insanlar sokaklara dökülmüyor mu arkadaşlar? Yakında sistem değişikliği de geliyor. Düzen değişikliği de geliyor. Türkiye'de de geliyor. Yakında Türkiye'de de sistem değişikliği olacak, düzen değişikliği olacak. Her şey güzele gidecek. Her şey daha iyiye. Hayat daha konforluya. Ve şeytani sistem yıkılıyor, rahmani sistem kuruluyor arkadaşlar. Şeytani sistem. E, işte önümüz karanlık. E, Türkiye laik demokrat şu bu. E, çok üzülüyoruz. E, Türkiye karanlığa doğru gidiyor diye. Evet, sizin için karanlığa doğru gidiyor.
Ama bizim için aydınlığa doğru gidiyor. Sizin için üzgünüm. Evet, Türkiye karanlığa doğru gidiyor sizin açınızdan. Ve siz de kendi karanlığınızda boğulun. Ama <clears throat> dünyanın gidişatı Türkiye önderliğinde, Türkiye liderliğinde acayip güzel günler bize bekliyor arkadaşlar. <clears throat> Söylediğim her bir sözün, ağzımdan çıkan her bir sözün arkasındayım. E, kapitalizm, Siyonizm yıkılıyor arkadaşlar. yedi yıla kadar. İsrail zaten sekseninci yılı kutlayamayacak. üç yıl içinde İsrail diye bir devlet kalmıyor. Zaten İsrail arkadaşlar hani e, pamuk ipliğine bağlı denir ya. İsrail aslında pamuk ipliğine bağlı şu an. Hani e, öldüm ölüyorum, gittim gidiyorum, bittim bitiyorum. Yani psikolojileri de bitti. Her şeyleri de bitti. Yani o güç, kuvvet, itibar, işte Yahudi şeyi, Yahudi Mossad ajanı şu bu. Hani o şeyler de bitti. Artık hiç kimse onlara adam yerine koymuyor. Artık o itibar da gitti, şey de gitti, özgüven de gitti, her şey de gitti. Yerle bir. Şimdi yapabildikleri kadar e, şey yapıp yani bakıyorlar artık Filistinliler de pes etmeyecek. <coughs> Yıldırma politikaları da bir işe yaramayacak. Şimdi ne yapacaklar? Kara kara düşünüyorlar arkadaşlar. Neyse yine gıcık tutmadan e, yani bu Alan Walker'ı anlatayım dedim yani. Pehlivan. Dedik ya metafizik alemdeki pehlivan, Hürmüz'ün pehlivanı. Frekans yolluyor. Bakın işte bu sokağa çıkmalar daha da artacak, daha da artacak, daha da artacak. Özellikle Avrupa'da, Amerika'da, Japonya'da, hani dedik ki Afrika'da, Avustralya'da, dünyanın birçok ülkesinde bu ayaklanmalar ve sistem değişimi. Yani sistem mecburi istikamet. Yani artık bu sistem böyle gitmez. Bu düzen böyle gitmez. Ee, biz artık İsrail'in şeyi olmayacağız. Siyonizmin bir parçası olmayacağız. O dişlinin bir dişi, bir çarkı olmayacağız. Yani e, gençler yıkacak. O zaman da söylemiştim iki yüz sene önce de. Bu iş Türklerin görevi değil. Bu iş e, metafizik alemdeki Hazreti İsa'nın askerleri demiştim. Bu tabiri kullandım aynen. Hazreti İsa'nın askerleri dedim. Bu sistemi yıkacak dedim. E, Hristiyan olup ama tam hani böyle puta tapıp şeye tapıp öyle tipler değil. Bunlar normal yaşayan adı Hristiyan ama kalbinde şey olan ve vicdan terazisi bozulmamış. Yani kalbinde Hazreti İsa sevgisi olan ve vicdan terazisi bozulmamış ama hani onların deyimiyle tam bir Hristiyan olmayıp e, puta heykele tapmayan, e, Tanrı üçtür demeyen ama kendini Hristiyan olarak adlandırılan Hazreti İsa'nın askerleri düzeni, sistemi yıkacak. yedi, üç, beş, yedi seneye kadar. yirmi sene içinde de sistem değişikliği olacak. Türkiye'de de bu böyle.
Türkiye'de de sistem çok büyük, köklü bir ve gerçekten adalette, yargıda, her türlü şeyde çok büyük değişimler Türkiye'yi bekliyor. Kapıda, eşikte ama her şey güzele doğru gidecek. Türkiye'nin hayrına olacak. Olan her şey Türkiye'nin hayrına olacak. Gayet güzel. Ben çok umutluyum ve mutluyum.